Çağdaş Sohbetlerin kıymetli takipçileri, bugün sizlerle Samsung Galaxy Z Flip 6 ile birlikteyiz. Snapdragon 8 Gen 3 işlemci, 12 GB RAM, 256 veya 512 GB depolama alanı sunan Z Flip 6 4000 mAh batarya ile gelmektedir. Bunları herhangi bir teknoloji sitesinden de okuyabilirsiniz. Bugün bu incelemenin amacı Z Flip 6 ne kadar kullanışlı, alınır mı, alınmaz mı? Bu yorumları yapmak. Gördüğünüz üzere Z Flip 6 bir önceki nesilden değişmeyen, çentik izi belli olan, çift kamerayla gelen, arkasındaki ekran bu arada daha hoş, hoşuma daha çok gidiyor. Bir yapıyla karşınızda. Tek elle kapatımı kolay, fakat tek elle açılımı zor. Özellikle kullanan hanımefendiler tırnakları ekrana girme durumu olabilir. Gördüğünüz gibi ya da incelerseniz mağazalarda iç ekranı hassas. Düşürülmeye ya da zorlanmaya gelmez. Ama masada dursun, premium şık bir telefon olsun, herhangi bir ihtiyacım olduğunda iki elle birlikte açarım ya da benim ikinci telefonum olacak, şekil olsun diyorsanız alınır. Tartışmasız. Tartışmam, şekil olarak çok iyi bir telefon, alınır. Fakat yoğun telefon kullananlar için kesinlikle hayır. Neden? Samsung lansmanını yaptığı S25 Ultra'da olduğu gibi Z Flip 6 da bir önceki nesilden farklı bir şey getirmiyor. Z Flip 6'ya verebileceğiniz paranızı fiyat performans olarak Samsung kullanmak istiyorsanız S24 Ultra alabilirsiniz. S25 Ultra alabilirsiniz ama ben S24 Ultra'yı tercih ederdim. Neden? Bu paralara çıkabiliyorsam S24 Ultra tam bir fiyat performans canavarı. S25 Ultra'da da herhangi bir şey gelişmemiş. Ekranları aynı M13 panel. Kumlanma sorunu çözdüler. Şu anda yorumlar o yönde. Fakat Apple'a verdikleri gibi yeni panellerini M4, M14 panellerini kullanmıyorlar. Hala eski donanımlarını kendi telefonlarına koyuyorlar. Kamera kısmında herhangi bir gelişme olmamış. Ondan dolayı Z Flip 6 alabilecek bütçeniz var fakat tereddütleriniz var. Ve Samsung'da kullanmak istiyorsanız One UI ile birlikte S24 Ultra sizin için iyi bir seçenek olur. Çünkü bu teknolojinin daha gidecek çok noktası var. Belli bir süre sonra içindeki o kat izi sizi cidden rahatsız ediyor ve güvenilir bir şekilde kullanım hissi yaratmıyor size. Z Flip 6 almayıp Z Flip 7'yi de almayıp Z Flip 8'i bekleyebiliriz. Çünkü Samsung bu hızla devam ederse Z Flip 8'e daha yenilikçi bir donanım getirebilir. S25 Ultra'da gördüğümüz gibi donanımsal herhangi bir unsur yok.
Fakat yazılımsal, yapay zeka evet ilerlediler, hoş. Fakat donanım da gereklidir. Bugün Z Flip 6 hakkında kısa bir görüş, yorum bildirdik. Alınır mı alınmaz mı kısmında şekil istiyorsanız evet alınır. Fakat kullanım rahatlığı istiyorsanız hayır alınmaz. Çağdaş Sohbetleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.